Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Nasılsınız? Şimdi de nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bir göle. İsmi Limni Gölü Tabiat Parkı. Birazdan oradan da bir görüntü veririz. Şimdilik bekleyelim. Göle giderken bir ne gördük?
Cadı korkuluğu gördüm.
Cadı korkuluğu gördük. Evet. Yolculuk devam ediyor. Evet, girişimiz burada. Giriş on iki lira. Arabayla yürüyerek ona göre bir biraz daha uygun bir doğa parkı bakalım.
Anne.
Düşmeyin, dikkat edin. Yakınlarda bir de böyle bir şelale varmış. Girişimiz böyle, bakalım. Evet. Hadi bakalım göle bakalım. Aslında birazcık akşam olması nedeniyle parlak görünmüyor ama harika bir göl. Bunlar da yorulmuş, artık dışarıya çıkmışlar. Beğendiniz mi burayı? Bu da Dila.
Yavru.
Aa, küçük yavrular da var. Limni Gölü Tabiat Parkı. Hmm. Hava kararmaya başladı artık. Burada da bir başka park daha varmış. Çıkabileceğiniz mi? Burada başka parklar da var. Esinti başladı. Bak orada bir yer var. Hadi oraya git, geliyorum ben. Oradan fotoğrafınızı çekerim. Sonra sonra onu hadi yürü. Ufak bir göl ama güzel. Evet, burada bir de dilek ağacımız eksikti. O da tamamlandı. Ördekler suya daldı.
Hadi.
<laughs> Hızlı bir turla veda ediyoruz. Bay bay.